Samsun'un Canik ilçesi İlkadım Bulvarı'nda ışıklı trafik işaretleri ve uyarı levhalarının bulunmayışı yüzünden meydana gelen ölümlü ve yaralamalı trafik kazalarını Samsun Medya Grubu'nun mecralarında "Vatandaş yeter artık diyor" manşetiyle dile getirmesinden sonra Büyükşehir Belediyesi çalışmalara başladı. Belediye ekipleri ölümlü ve maddi hasarlı meydana gelen trafik kazalarının olduğu bölgede kontrollü geçişin sağlanması amacıyla trafik ışık lambaları yerleştirdi. Sivil toplum kuruluşları ve vatandaşlar konuyu gündeme taşıyan Samsun Medya Grubu'na teşekkür ederek tedbirlerin daha da arttırılması gerektiğini vurguladı.
Burada sadece otuz iki can verildi bu yolda. Müthiş sürat yapıyorlar. Ve inanın kimse gaz kesmiyor. Bakın görün, meskun mahal burası. İşte üç gün evvel arkadaşımız namazı kılıyor. Maaşını almaya giderken bankaya buradan ne yazık ki araba çarptı, öldü. Aynı gün iki saat evvel bir vatandaşımız daha, o gece bir vatandaşımız daha. Burası ölüm yolu oldu. Bir an evvel, bir an evvel eğer burada önlem almazsak inanın çok daha can gidecek. Sizin haberinizden sonra bu direkler dikildi buraya. Bunlar yoktu. Bunlar yeni dikildi. Ee, inşallah bundan sonra biz başaracağız. Bu bölge büyükşehire bağlanmış.
Can kaybı oldu. Yani arkadaşım bile öldü burada. Çocuk orada şey etti, araba vurdu ona. Öldü, o da öldü. Yani ne diyeceğim? Burada bir yaya istiyoruz. Bugün ona, yarın bana, yani bu olabilir yani her zaman.
Burada on beş gün önce bir kadın öldü. Ömer abi diye birinin hanımı öldü. Ee, üç gün önce bir adam maaşını alırken burada yine öldü. La buraya bir lamba yapın ya. Bu kadar acil mi bizim devletimiz ya? Buraya ya da bu dolmuş durağını kaldırın, yolun bu tarafına koyun. Ha bu tarafına koyun ki yolun bu tarafına en azından vatandaş uyan da binsin. Yani burası ne olacak ben de bilmiyorum.